Rize açısından en önemli meselelerimizden bir tanesi turizm. Turizm sezonunun açılışını yaptık ve turizm sezonu beklentilerimiz çok yüksek. Bu beklentilerle ilgili de ciddi hazırlıklar gerçekleştiriyoruz. Burada meselelerimizden bir tanesi de konaklama meselesidir. Bu konaklamanın ruhsatlı ve kontrol edilebilir yapılarda gerçekleşmesi meselesidir. Özellikle bölgemizde son dönemde çokça bungalov ve turizm amaçlı konutların kullanılması ile ilgili ciddi bir yapılaşma var, ciddi bir talep var. O talebe bağlı olarak da bir arz gelişiyor. Bunun bir defa tespitini yapmayla ilgili bir süreç çalışıyoruz. Bu ilk toplantımız değil, bu 6. Bu süreçte bu genişlikte yaptığımız toplantı. Evvela tespit yapıyoruz. Bu tespitte ana hedefimiz şu: mutlaka bungalov tipi konaklamanın olması lazım. Turizm çeşitliliği açısından, konaklama alternatifi açısından ciddi bir ihtiyaç ve biz bu ihtiyacın giderilmesi taraftarıyız. Ve bu yapıları bir, mutlaka bildirim kurallarına riayet edecek şekilde olması lazım. Yani kimin konakladığının burada biliniyor, tespit ediliyor olması lazım. Bunu sağlamamız lazım ve bu alanda ciddi adımlar atıyoruz. İki, vergilendirilmiş sisteme kayıtlı olması lazım. Üç, turizm işletmeciliği açısından, turizm işletme belgesi açısından da turizm sistemine dahil olması lazım. Dördüncü hususumuz denetime tabi olması lazım. Ve belki de bu konular içerisinde en önemlisi çevresel etkilerinin kontrol edilebilir olması lazım. Özellikle Fırtına Vadisi ağırlıklı konuşuyoruz. Bu yapılarda Fırtına Vadisi'ne doğrudan atılan, doğrudan Fırtına Vadisi'ne giden atıkların kontrolü ve bertarafı en az bu önceki saydığımız konular kadar önemli konular. Bunların her birini oturup madde madde daha evvel de konuşmuştuk ama bugün de üzerinden geçmiş olduk. Şöyle bir yol haritamız var. Bungalov tesislerinin olması lazım. Biz bunu şu an bu tesisi yapan işletenlerden daha fazla istiyoruz.
Çünkü turizm çeşitliliği ve konaklama çeşitliliği açısından gereksinim duyuyoruz. Burada turist sayısı arttıkça, havalimanının kullanımı arttıkça, Rize'mize olan talep arttıkça konaklama ihtiyacı ile ilgili talep de artacak. Ama bunların bu asgari şartları sağlayacak şekilde olmasına biz kamu olarak her türlü kolaylığı sağlayacağız. Bu tesisleri işleten arkadaşlarımız da bu manada bizim attığımız bu adıma onlar da karşılık verecekler. Burada kırmızı çizgilerimiz var. Dere yatağının içerisinde olanlar, efendim bugün Ardeşen, Çamlıhemşin, Ayder yolu güzergahı üzerinde, yol hattı üzerinde olacak olanlar var. Onları da oturup tek tek tespit edeceğiz. Geri çekilmesi gereken, sınırlar dahiline gelmesi gerekenlerle ilgili oturup tebliğlerde bulunacağız. Yani yapıcı bir yaklaşımla karşımızda da bu manada bu işletmeleri gerçekleştiren arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın yapıcı yaklaşımıyla biz bu sorunu ruhsatlandırma aşamasında da idare olarak elimizden gelen her türlü desteği ve kolaylığı sağlayarak çözebileceğimiz düşüncesindeyiz. Bu alanda bungalov işletmeciliği veya turizm amaçlı konaklama yapan işletmeciler kendi aralarında dernekleştiler. O derneğin temsilcisi arkadaşlarımızla da bu toplantılarda hep beraber olduk. 4. 5. toplantımızı birlikte yapıyoruz. Bu manada bu arkadaşlarımız oturup bu vatandaşlarımızın, bu işletmeci arkadaşlarımızın sözcüsü olacaklar. Birebir de ben gelip kendi derdimi ifade etmek istiyorum diyenleri de oturup dinleyeceğiz. Muhtarlarımızı bu meselede işin içine koyacağız ki muhtarlarımızla da il geneli bölgesel toplantılar gerçekleştireceğiz. Ve biz bu mevzuyu karşılıklı istişare ederek, kamusal anlamda kırmızı çizgilerimizi belirleyerek, vatandaşımızı bu legal alanda faaliyet göstermeye teşvik ederek çözeceğimize inanıyoruz. Şehrimiz açısından bir problem gibi görülen bu meseleyi fırsata çevirmeyi düşünüyoruz. Turizm açısından fırsata çevirmeyi düşünüyoruz ve buradan ciddi bir yol haritasıyla ilerleyeceğiz. Mutlaka süratle kaldırmamız gereken yapılar olacak. Durdurmamız, evet bu alanda yapılmamalıdır diyeceğimiz yapılar olacak. Ya bu çok güzel bir iş, burayı burada genişletelim, ruhsatlandıralım ve destek verelim diyeceğimiz yapılar olacak. Bunların hepsini eş zamanlı sürdüreceğiz. Birlikte vatandaşımızı karşımıza alarak değil, vatandaşımızı yanımıza alarak, vatandaşımızın yanında olarak bu mevzuyu el birliğiyle çözeceğimize inanıyorum. Turizm sezonumuzun da İnşallah 12 aya yayılarak bereketle geçmesini temenni ediyorum.